Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi biz bütün bu oyuncakları açacağız. Bunlar pilli oyuncaklar İklim ve Alptuğ'un. Nasıl olduklarını inceleyeceğiz. Şimdi bu tank değil mi oğlum?
Hı?
Aa, Elsa. Dinozor. Aman Allah'ım, tank üstüme üstüme geliyor.
Aa!
Aa! Aa, tank gidiyor, tank gidiyor Alptuğ, yetiş. Yetiş Alptuğ, tank gidiyor.
O zaten gelin gelin.
Gelir mi geri?
Evet. Elsa da geri gelir.
Gelir mi?
Hadi açmadık. Elsa da geri gelir. Merhaba.
Bu kırmızı araba. Oo, dönüşüyor. Aa, geliyor. <laughs> Git araba.
Aa, dinozor.
Ne kadar sesli bir ortam oldu. Aa, kapatma.
Kapatın. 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 Şişti. Hepsini kapatın. Hepsini hepsini.
Kapatmayın, kapatmayın. Bir baksaydık, öğrenseydik.
Ama bu çalışıyor yani. Kendisi nasıl gidebiliyorsun?
Ben yapıyorum. Kumanda bende.
Anne yapma.
Yapmayayım mı? O zaman tek tek tanıtalım mı? Tek tek tanıtalım mı?
Tamam, bu Elsa. Bu Şimşek macguen.
Tamam.
Bu araba.
Tamam, o zaman bir kapat.
Bu da tank. Bu da dinozor.
Tamam, kapatın o zaman. Bak şimdi.
Baby Yoda, bu da kaktüs. Kaktüs. Ama, ama, ama annenin Baby Yoda'ya cin yavrusu diyor.
<laughs> Evet, anneannen öyle diyor.
Cin yavrusu.
Şimdi bir dakika, önce önce hangisini tanıtalım? Kapat. Heh, sessiz olsun.
Gidelim şöyle.
Önce hangisi olsun? Hangisi olsun?
Baby Yoda.
Baby Yoda. Şimdi Baby Yoda'nın özelliklerini göster o zaman Alptuğ bize.
Baby Yoda'nın özelliklerini.
Al onu. Ha. Şimdi onun göster tuşu mu var?
Evet.
Tamam. Başını okşayınca
Konuşuyor.
konuşuyor. Bir daha yap.
Ay bebeğim. Ama gözü. Ha.
Gülüyor.
O. Şimdi Elsa'yı göster.
Tamam, şimdi Elsa. Baby Yoda'yı kapatalım o zaman. Baby Yoda'yı kapatalım. Tamam, Baby Yoda orada kalsın.
Bakın şöyle.
Bakalım hemen. Göster.
Şarkı söylüyor ve dans ediyor. Şimdi şunu.
Dur bir saniye.
Ve dönüyor.
Evet, dönüyor. Bir bırak anneciğim, döndüğünü de görelim.
Şöyle biraz sonra başlayacak. Ya!
Şarkı. Da da da.
Çok güzel.
Bu. Etekleri kapana kadar kapatırız. Ay.
Tamam, etekleri kapansın öyle kapatalım dedi İklim.
Kapandı. Buradan kapanabilir.
Tamam, şimdi tankı gösterelim.
Yok ol sen. Seni karıştırdık ya. Sen de yok ol. Seni karıştırdık. Yok ol.
Bu da tanktı. Şimdi kaktüs mü?
Şimdi kaktüsü.
Tamam.
Merhaba kaktüs. Hı. Merhaba kaktüs.
Tuşuna basmadım.
He.
<laughs>
Merhaba. Merhaba.
Şarjı mı bitmiş?
Şarjı bitmiş.
Kaktüsün şarjı bitmiş. Onu sonra gösteririz.
Şimdi
Bu uzaktan kumandalı araba. Çek onu, göremiyoruz şu anda. Üzerime üzerime geliyor. Ha. Bu da uzaktan kumandalı.
o ses çıkarmıyor.
Evet, sadece gidiyor.
Bunu da gösterdik. Yok olsan.
Evet, şimdi hangisi? Sırada hangisi var?
Yok.
Dinozor.
Ama diyorum dinozor benim. Şimdi seni yemeye geliyorum.
Hayır. <laughs>
Tamam, bunu da gösterdik.
Tamam.
Nasıl kapandı ya? Hı, bu da yok ol.
Son olarak Şimşek McQueen.
Bunu açalım. Bak bak diyorum ben ona. Ben tek ona bak diyorum. Ben tek ona kaçıyor kaçıyor.
<laughs> Keşke buraya gelseydi. Nereye gidiyor?
Tek ben ona bak ben ona tek bak diyorum. Kaçıyor ya. İklim yakalıyorum.
<laughs> Hadi getir, onun dönüştüğünü de görelim. O Transformers'a mı dönüşüyor? Neye dönüşüyor?
Transformers dönüyor.
Ha, siz biliyorsunuz, ben bilmiyorum. Ay. Görelim.
Ama bizim evimiz çok diye böyle bir tamam, görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar yeter. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.